Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yunus Suresi 35 ile 50 ayet bolum 4. 10 Yunus 35. De ki, ortak koştuklarınızdan hakkı iletecek olan var mı? De ki, hakkı Allah iletir. Öyle ise hakkı ileten mi uyulmaya daha layıktır, yoksa hidayet verilmedikçe kendi kendine doğru yolu bulamayan mı? Size ne oluyor? Nasıl böyle yanlış hükmediyorsunuz? 36. Onların çoğu zandan başka bir şeye uymaz. Şüphesiz zan, haktan, ilimden, hiçbir şeyin yerini tutmaz. Allah onların yapmakta olduklarını pek iyi bilendir. 37. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından uydurulmuş bir şey değildir. Ancak kendinden öncekini doğrulayan ve o kitabı açıklayandır. Onda şüphe yoktur, o alemlerin Rabbindendir. 38. Yoksa, onu, Muhammed, uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer sizler doğru iseniz Allah'tan başka, gücünüzün yettiklerini çağırın da, hep beraber, onun benzeri bir sure getirin. 39. Bilakis, onlar ilmini kavrayamadıkları ve yorumu kendilerine asla gelmemiş olan, Kur'an'ı yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Şimdi bak, zalimlerin sonu nasıl oldu? 40. İçlerinden öylesi var ki ona, Kur'an'a inanır.
Diyorlar. Amin. Devamı sonraki bölüm.